Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Osmaniye'ye ait, herkes bilmez bu yemeği ama yeşil mercimekli ıspanak çorbası yapacağız. Yemek de diyebilirsiniz. Dilerseniz videomuza başlayalım. Ben daha önceden biraz yağ koymuştum. Biraz daha zeytinyağı ilave ediyorum. Evet, yağımız ısındı. Şöyle doğradığım bir baş kuru soğanı ilave ediyorum. Ben içerisine iki diş de sarımsak koydum. Benim iki küçük oğlum var. Onlara yedirebilmek için böyle dolaylı yollardan elimden geldiği kadar yemeklerime ilave ediyorum. Doğal antibiyotik. Soğanımız pembeleşinceye kadar. Soğanımız pembeleşti. Burada bir buçuk yemek kaşığı salçamız var. Bunu ilave ediyoruz. Salçanın kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Daha sonra doğradığımız ıspanaklarımızı içine ilave ediyoruz. Ve kavurmaya başlıyoruz. Haşladığımız iki su bardağı yeşil mercimeğimizi ilave ettik, karıştırdık. Şimdi baharatlarını atalım. bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı toz biber attım ben, karıştırdım. Şöyle biraz üzerine geçecek kadar su ekliyoruz. Ağzını kapatıyoruz ve orta ateşte bir on beş yirmi dakika pişmeye bırakıyoruz. Evet, yemeğimiz pişti. Arkadaşlar, tam bir vitamin deposu. Buna biz limon da sıkıp yeriz. Dilerseniz böyle ekşi sevenler limon sıkıp yiyebilirler. Yiyenlere şimdiden afiyet olsun. Umarım beğenirsiniz.